Allah sevgililer gününde kimin eli kimin cebinde belli değil. Al sana bir Dallas versiyonu daha.
Cidden birbirlerine çok benziyorlar.
Evet, öyle.
Hayır, benim asıl kafama takılan neden Güney Kerem hakkında böyle imalarda bulundu acaba?
Vallahi bence sadece Selen'e bok atmaya çalışıyor. Yoksa Kerem'le Tülin'in ilişkisi hakkında net bir şey söylemedi.
Acaba aralarında bir ilişki var mıydı? Ve bu yüzük kime ait?
Nereden çıktı o?
Tülin eşyaları arasından çıktı. Kocası verdi. Kadına ait değilmiş.
Belki de olay yeri araştırma yaparken öylesine buldu ve kadına ait zannetti.
Yok Selim. Olay yeri fotoğraflarına baktım. Öyle bir şey yoktu. Düştüğünde yüzük parmağındaymış.
Annemden kalan değerli bir yüzük vardı. Takması için Beyza Hanım'a vermiştim ama kaybetmiş.
Galiba ben yüzüğün kime ait olduğunu biliyorum.
Aşkım. Hala kızgın değilsin değil mi bana?
Çalışıyorum Beyza, görmüyor musun?
Bütün gün tek kelime etmedin. Gideyim ister misin?
Yalnızca biraz susmanı isterim.
Tamam, tamam sustum. Aşkım.
Of Beyza, iki dakika susmanı istedim.
Ne var? Ben yüzüğü kaybetmek ister miydim? Oldu ama ne yapalım işte.
Ya mesele yüzük değil. Tamam, yüzük de önemli ama çok sevdiğimiz bir arkadaşımız dün öldü. Hiç umurunda mı?
Tabii ki umurumda. Ama sende bir gariplik var. Anlamaya çalışıyorum, tek kelime bile etmiyorsun.
Beni rahat bırak.
Yoksa Tülin'le aranda bir şey mi oldu?
Ne?
Yattın değil mi onunla?
Saçmalama.
Polis beyler seninle konuşmaya gelmişler.
Aa, hayrola komiser bey? Sorun mu var?
Galiba kaybettiğiniz yüzüğü bulduk.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Aslında maddi değeri çok da umurumda değil. Annemden kalan tek yadigar.
Sevgililer günde takmam için bana vermişti. Elimi yıkarken çıkarmıştım yüzüğü. Alkolün etkisiyle unutmuşum, Kerem fark etti.
Ne oldu, iyi misin?
Başım dönüyor. Çok içtim galiba.
Yüzüğü niye çıkardın?
Of. Evet aşkım. Elimi yıkarken lavaboda bırakmıştım. Orada unuttum galiba. Hemen alıp geliyorum. Yoktu. Yani her yere baktım yoktu.
Geri geldiğinde yüzü bembeyazdı. Ne oldu?
Yok.
Tuvalette çıkardığına emin misin?
Eminim aşkım, lavabonun kenarına bırakmıştım.
Belki biri almıştır.
Kim alacak ki?
Ya anlamayıp biri bulunca atmıştır cebine.
Nerede buldunuz yüzüğü?
Tülin Hanım'ın parmağında.
Nasıl?
Ama nasıl olur? Neyin var neyin yok, her şeyini alacağım senden. Her şeyini.
Galiba yüzüğü tuvaletten alan Tülin Hanım'mış.
Beyza Hanım, Kerem Bey'le biraz yalnız konuşabilir miyim?
Anlamadım. Neden yalnız konuşmak istiyorsunuz?
Lütfen soru sormayın.
Buyurun biraz dışarı çıkalım sizle.
Tatlım üstüne bir şey al. Hava soğuk.
Evet, sizi dinliyorum.
Kerem Bey, eski eşiniz Selen Hanım.
Ne olmuş Selen Hanım'a?
Sanırım Tülin Hanım'la aralarında bir gerginlik varmış.
Haberim yok. Öyle miymiş?
Tülin Hanım'la bir ilişkiniz var mı?
Ne konuşuyorlar içeride?
Sizce Kerem Bey'le Tülin arasında bir ilişki var mıydı?
Çok saçma. Olur mu öyle şey? Tülin bizim arkadaşımız. Üstelik de evli.
Peki Kerem'in eski karısı Selen, onu tanıyor musunuz?
Tabii ki tanıyorum. Derneğin başkanı kendisi. Niye sordunuz?
Birbirinize benziyorsunuz da.
Tesadüf işte.
Ee, söz konusu dernek olunca Selen Hanım biraz hassastır. Çünkü o derneği kuran da o, bugünlere getiren de o. Mükemmelliyetçi bir yapısı var ve her şeyin üstüne çok fazla titizlenir. Titizlendiği konularda da genellikle başarılı olur.
Peki Kerem Bey, şimdilik bu kadar sanırım. Herhangi bir şey olursa tekrar görüşeceğiz.
Buyurun, size eşlik edeyim.
Kusura bakmazsanız bir şey soracağım. Estetik ameliyat geçirdiniz mi daha önce?
Birkaç ufak operasyon yaptırdım tabii ki. Sakın Kerem duymasın, olur mu? Neyse ki uzun sürmedi. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz bana?
Aslında yüzük bütün gece sizin parmağınızdaydı.
Ne demek şimdi bu?
Restoran oldukça karanlıktı. Özellikle balkonun olduğu kısım. Biri yüzüğü gördü, Tülin Hanım'ı siz sandı ve aşağı etti.
Saçmalık. Kim Beyza'yı öldürmek ister ki? Bir şey söylesene Beyza.
Ben bilmiyorum. Yok yani tabii.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, Kerem'in eski eşi olduğunu öğrendikleri Selin'in yüzükle de bir bağlantısı olabileceğini düşünerek yeniden sorgulamak üzere evine gittiler.
Aa, iyi akşamlar.
Merhaba.
Buyurun.
Merhaba. Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki buyurun. Oturun. Bir şey içer misiniz?
Teşekkür ederiz. Sadece sorularımıza cevap verin yeter.
Peki, gündüz komiser beye her şeyi anlatmıştım ama...
Evet. Ama Kerem Bey'le evli olduğunuzu söylemeyi unutmuşsunuz.
Tülin'in ölümüyle ne alakası var?
Tülin Hanım'ın yerinde Beyza Hanım olsaydı bayağı bir alakası olacaktı herhalde.
Beyza mı?
Yani bir kızgınlık anında belki bir an onu aşağı itmeyi düşünmüş olabilirsiniz.
Tabii yanlışlıkla onun yerine Tülin'i ittiğinizin farkında olmadan.
Çıldırmışsınız siz.
Ne yani şimdi sizin yerinizi alan, sizden daha genç, daha güzel bir kadını hiç kıskanmadınız mı?
Gülünç olmayın. Onca yıllık evlilikten sonra Beyza sayesinde kurtuldum Kerem'den ben.
Ne demek istediniz?
Kerem hasta ruhlu bir adamdı. Yani yanlış anlamayın. O zamanlar o tutkusu çok hoşuma gidiyordu. Yetenekli, çekici bir adamdı. Aşık olmuştum. Ama bir süre sonra bu tutkusu beni yormaya başladı.
Ama bir ayrılıp bir barışıyormuşsunuz Kerem Bey'le.
E dediğim gibi Kerem öyle kolay vazgeçilen bir adam değildi. Şeytan tüyü vardı yani.
Hala ona aşıkmış gibi konuşuyorsunuz.
E yirmi yıllık evlilikten sonra bu normal. Ama bu yaşımdan sonra artık biraz huzur istiyorum. Beyza sayesinde de Kerem benim peşimi bıraktı. Bir süre sonra da Timuçin'le evleneceğim. Anladınız değil mi?
Timuçin nerede?
E kendi evinde birlikte yaşamıyoruz. En azından evlenene kadar. Sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Sizden swap almamız gerekecek.
Tabii, anlaşılan sizi ikna edemedim. Ama Tülin'in ölümüyle inanın benim hiçbir alakam yok.